Herkese merhaba. Bugün bakliyat filizlendiriyoruz. Malzemelerim hazır, hemen başlıyoruz. Yeşil mercimeğim var, nohutum var ve kırmızı mercimek. Şimdi hepsini kaplara aktarıyorum. Hepsini yıkıyorum. Süzüyorum. İçme suyuyla dolduruyorum. Üzerine hayli geçsin ki sonra gece susuz kalmasınlar şiştikten sonra. Şimdi nohuta bir tatlı kaşığı karbonat atıyorum. Karıştırıyorum. Bu şekilde on dokuz saat boyunca suyun içinde bekleteceğim. Aslında yeşil mercimek için on iki on üç saat yeterli oluyor. Fakat çokça bakliyat kullandığım için ve nohutun da on dokuz saat suyun içinde kalmaya ihtiyacı olduğu için on dokuz saat tutacağım diğerlerinde. Çünkü ayrı ayrı hepsi olmasın diye. Sadece yeşil mercimek filizlendirecekseniz on iki on üç saat boyunca kalması da yeterli olacaktır. Şimdi ben on dokuz saat boyunca burada tohumlarımı, pardon, e, tohumlarımı evet, filizlenmeleri için suyun içine bırakıyorum. Sonra devam ediyoruz. yirmi saatten beri suyun içinde bekliyor bakliyatlarım. Şimdi süzüyorum. Şöyle ortadan başlıyorum. Hayır, şöyle baştan başlayacağım. Önce kırmızı mercimek. Süzdüm, sudan geçirip geliyorum. Bir tane süzgeç alıyorum önüme. Süzgecin altına bir tabak koyuyorum ki sular yere akmasın. Şöyle koydum. Üzerine mercimeği döküyorum. Özellikle çiğ tüketeceksiniz. Hiç elle dokunmaya gerek yok steril olması için. Diğerlerini de aynı şekilde süzüyorum, yıkıyorum ve süzgecimi alacağım. Üst üste gelmemesine özen gösteriyorum. Çünkü tohum ne kadar seyrek olursa o kadar güzel filizleniyor. Hepsinin üzerine örtüyorum şöyle. Çünkü ışık çimlenmeyi engelleyici bir faktör. Çimlenme için olumsuz bir etken olduğu için ışığı kesmiş oluyoruz böylece. Bu aşamadan sonra tohumları nemli tutuyoruz. Günde şu kadar bu kadar sulayın demem doğru olmaz. Çok nemli bir ortamdaysanız günde bir defa sulamak yeterli gelecektir. Ya da tohumların bulunduğu hava çok nemsizse bir defa sulamak yeterli gelmeyecektir. Nohut iki günde, mercimek aynı şekilde iki günde filizlenmeye başlıyor. Ama kırmızı mercimek ilk defa deniyorum, onu bilmiyorum. Söylediğim gibi böylece bırakıyorum bunları ve sulamayı unutmuyorum.
İki buçuk gün oldu bakliyatlarım filizlendi. Bu süreçte ben her gün ne yaptım? Önce hangisi ne durumda onu göstereyim. Yeşil mercimek gayet güzel filizlendi. Hatta dünden bile bu durumdaydı. Ama biraz nohut için ve kırmızı mercimek için beklediğim için bunun da videosunu çekmedim. İki gün bile yeterli olabiliyor yeşil mercimek için. Herhangi bir bozulma, küflenme hiçbir şey yok. Bu süreçte ne yaptım? Ee, sık sık karıştırdım bu şekilde. Günde iki ya da üç kez mercimekleri e, yıkadım. Nasıl yıkadım onu da göstereceğim hemen. Böyle suyun altında foşur foşur suyu döktüm üzerine, bu şekilde yıkadım. Elimle hiç müdahale etmedim bakteri bulaşmaması için. Çünkü iki üç gün boyunca dolapta durmuyor. Elinizi hiç değdirmeyin. Sonra suyunu süzdüm. Su kalmayacak. Sık sık karıştırdım çünkü mercimeğin aynı tarafı sürekli suya maruz kalarak çürümesin diye bol bol havalandırdım böyle. Bu küflenmemesi için önemli püf noktalarından bir tanesi ve hiç susuz bırakmadım. Kuruduğu zaman, kuruduğu zaman sıkıntı olur. Her zaman da şöyle mercimekler üst üste gelmesin diye kenarları bile yaydım iyice. Akşam uyumadan önce sulamayı unutmayın. Son sulamanız akşam yatmadan önce olsun. Sabaha kadar bekleyeceği için kuruyabiliyor. Nohutu çok sık yıkadım. İki kere, üç kere değil mercimek gibi. Günde yedi sekiz defa suladım sanırım nohutu. Şöyle. Bir de biraz köpürüyor ve o köpürme bozulmaya da neden olabilir diye bol suyla yıkadım ve karıştırdım. Karıştırmayınca sürekli aynı taraf suyun içinde kalıyor ve çürüyebiliyor o zaman. Susuz kaldığı zaman kuruyor ve çatlıyor. Nohut biraz zor çimlenir, geç çimlenir. Benimki çimlendi bu durumda. Çimlenmemesinin nedenleri şunlar olabilir. Nohut tohumu, yani kullandığınız bakliyat verimli değildir. Verimli olmadığı için çimlenemez. Ata tohumu olan nohutlar daha iyi çimlenecektir. Ben marketten aldığım tohumu çimlendirdim. Elimde öyle bir tohum yoktu. Ve bunu nasıl sağladım? Nohutunuzu dip frize atın. Dip frizde bir ay kadar bekletin. Bir ay sonra tekrar çimlendirin, olacaktır. Bu da şununla alakalı bir durum olabilir. Bazı tohumların soğuklamaya ihtiyacı var. Belirli bir derecede soğuk bir yaşam geçirmeden, bir süre geçirmeden çimlenemezler. Nohut o tohumlardan bir tanesini bilmiyorum ama ben bu şekilde yaptığım zaman çimlendiğini gördüm. E, aldığınız, kullandığınız nohutun o soğuklama süresini geçirip geçirmediği ile alakalı bir durumda olabilir. Söylediğim gibi çimlenmezse dip frize atın, oradan çıkarın, çimlenecektir market nohutu bile olsa. Bende de filizlenmeyenler var böyle arada. Şöyle şu iki tanesi çimlenmedi mesela hiç. Yarıdan fazlası çimlenmiş gözüküyor ama. Ve kırmızı mercimeklerim.
Bunları da yine aynı şekilde sürekli karıştırdım, suladım. Çok az büyüdü. Ama büyüdü, filizlendi. İlla ki filizlenecek zaten. Çünkü tohum sonuçta ve canlı. Şöyle yakından gösteriyorum. Ama çok küçükler şu an. Ve üçüncü gün olmasına rağmen bu durumdalar. Filizlendirmeye değer mi orasını bilemedim. Yeşil mercimeğe göre daha çabuk kuruyor. Bunu da yine günde dört kez falan sudan geçirebilirsiniz. Tariflerimi beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.